Merhaba arkadaşlar. Bugün sağlıklı ve çok lezzetli bir şey yapacağız. Avokadolu tost. Sağlıklı beslenenlerin neden avokadolu tosta bayıldığını hiç merak ettiniz mi? Hadi beraber yapalım ve görelim. Öncelikle bir dilim tam buğday ekmeği alıyoruz ve güzelce kızana kadar tost yapıyoruz. Bu arada olgun bir avokadoyu ikiye kesiyoruz. Çekirdeğini çıkarıyoruz ve o kremamsı güzelliği bir kaseye alıyoruz. Üzerine bir çay kaşığı limon suyu, bir tutam tuz ve biraz karabiber ekleyip eziyoruz. Bu nefis avokado karışımını tostumuzun üzerine sürüyoruz. Üzerine birkaç dilim cherry domates, birkaç dilim haşlanmış yumurta ve belki biraz pul biber veya taze fesleğen ekliyoruz. Ekstra lezzet için biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. İşte bu kadar. Lezzetli ve besleyici avokadolu tostunuz, taze bir meyve suyu veya sıcak bir fincan kahveyle yemeğe hazır. Afiyet olsun. Mis gibi kokuyor değil mi? Ben dayanamayıp hemen yiyeceğim. Şimdi siz de deneyin ve bana nasıl olduğunu yorumlarda yazın. Görüşmek üzere.